Herkese selam, ben Alperen. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün 8 Ocak Perşembe. Bu videoda size dün neler yaptım, neler çalıştığımı göstereceğim. Bu sefer kısa bir video olacak. Çünkü her ne kadar bu sefer daha fazla çalışmış olsam da yani sadece soru üzerine gittim diyebilirim. Azıcık da verimsiz oldu diyebilirim. Neyse. Öncelikle size planımızı açayım her zamanki gibi. Durun önce kalemi de alayım şuradan. Bir dakika. Planı açayım size. Neler yapmışız? Bakın tarihte 7 Ocak 2026. İşte bugün daha bir şey yapmadık. <laughs> Bak saat 2.30 oldu, daha başlamadık ya. Benim de sorunum bu, biliyor musunuz? Bak mesela dün saat 6.30'da başlamışım. Onu düzeltmem gerekiyor ileriki zamanlarda. Neyse. Dünkü plandan farklı olarak ne yaptık? Bakın 1,5 saat periyotlar yapıyorduk. Ama bu benim için pek iyi olmuyor. Yani hani 1,5 saat olunca ilk yarım saati kolpadan gidiyor. Çok zaman var diye biraz boşluyorum. Bu yüzden de 1 saatlik periyotlara düşürdüm bunu. İşte 1 saat 1 saat diye diye işte 5 saatlik bir çalışma yaptık dün. Neler yaptık? Limiteli kitabından bol bol tekrar yaptım. Ve Biyotik'ten 7 test bitirdik. Toplam 82 soru yapıyor. Limitten işte açtım bunu abi. Ne yaptım biliyor musunuz? Şimdi nükleik asit tabii çalışmadım da. Nerede burası? Tabii gelebilirsek. Heh. Hücresel solunuma biraz baktım. Çünkü unuttuğumu fark ettim. Ki bitkileri de biraz bu konular geçiyor ya. Hani şunu fark ettim. Bitki biyolojisi diğer biyolojiyi barındırıyor. Yani diğer bütün konuları barındırıyor. O yüzden de eski konulara dönmek gerekiyor biraz. Sonrasında bitkiyi de biraz tekrar ettim. Kaldığım yere kadar. Nerede kalmıştık? Buralara gelmedik ya, dur. Daha geride. Heh. İşte en son yaprağı işledik. Şurası. Sonra hormonlarda kaldık. Buraya kadar biraz tekrar ettim. İlk 1-2 saati komple tekrar olmuş olabilir. Çünkü bayağı eksik gördüm. Ama bunu yapmamız çok iyi oldu yani. Çünkü neden biliyor musunuz? Şu biyotik testlerini çözmek bir tık zor geliyordu. Dedim ki yani ben bunları çözemiyorum, demek ki eksiğim var. Açtım şu 2 saat boyunca tekrar yaptım. Sonrasında 3. saate geldiğimde şu kitabı açtım. Nereden başladım bakayım hemen. Karman çorman oldu burası ya, düzenlemek lazım. Neyse.
İşte buradan başladık. Birinci testten. Devam ettik böyle. 7'nin sonu olması lazım. Evet. Hormonlar ve harekete geldik. Orada bıraktık. Bizim için günü burada bitirmiş olduk. O kadar yani. Şu kitabı da işlemedim bu sefer. Gerek duymadım yani. Konu var da burada az ya hani. Yeterli mi? Yeterli aslında ama şu kitabın yerini tutmuyor bence ya. Fikrimi değiştirdim bak. Önceden diyordum ki size bu kitap daha iyi. Ama iyi değil. Değil. Çünkü geçen sene... Ya gerçi aynı mevzuyu gene yapmak istemem. İşte geçen videoda ne demiştim? Demiştim ki Doktor Biyoloji yeni kitabından devam ettiği için benim eski kitap bomboş kaldı şu sayfaları. Neyse o konuyu gene açmaya gerek yok. Özetle şu kitaptan konu çalıştım. Şu kitaptan da testleri çözdüm. Toplam 82 soruyla günü bitirdik. Diyeceklerim bu kadar. Bugün ne yaparız? Bugün şu testlerden gene devam ederiz. Onun haricinde tabii ki şu testlere başlayacağım. Şunun testlerine. Buradan da bitkiyi devam ettiririz. Günü bitiririz. Öyle yani. Diyeceklerim bu kadar. <laughs> Bir tık agresif konuştum, kusura bakmayın. Heyecanlandım galiba ya. Her neyse, olur öyle. Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet.